Aa Judy, şu gelen bir mesaja bak. Ne oldu? Aldığımız yeni mobilyaları bugün getireceklermiş. O yüzden evde miyiz değil miyiz diye soruyorlar. Evdeyiz Nick. O zaman evdeyiz seçeneğini işaretliyorum. Oh, kapı çalıyor. Kim o?
Merhaba efendim, mobilya marketinden geliyorum. Daha önce bizden yapmış olduğunuz alışverişinizi getirdim.
Çok teşekkür ederiz. Beklediğimizden çabuk geldi.
Rica ederim, montaj istememişsiniz. İyi günlerde kullanın efendim.
Teşekkürler. Judy, sence de tuhaf görünmüyor mu? Biz koskoca bir karyola ve bir de gardırop aldık. İkisi buraya nasıl sığmış olabilir?
Açıp bakmadan bilemeyiz Nick.
Uh-oh. Judy, bunlar şimdi yatak ve karyola mı?
Öyle görünüyor. Demek ki montaj ister misiniz diye bu yüzden sormuşlar. Sen de kendin istemedin.
Zaten mobilya için bir ücret ödedik. Bir de montajı için ayrı mı ödeyeceğiz? Bu çok saçma. Ben kendim hallederim. Şimdi bir bakalım. Şarjlı tornavida, çekiç ve ne olur ne olmaz İngiliz anahtarı. Evet, şimdi bir bakalım. Yatak. Şöyle koysak. Bunu yok, bu böyle, bu uzun oldu. Bunu koysak. Böyle bir yatak şekli yok zaten. Ben dolabı yapacağım. Evet, bunlar büyük ihtimalle gardırop parçaları. Şöyle koysam. Nick. Efendim?
Bence mobilya marketini arayalım ve montaj isteyelim. Yoksa parçalara zarar vereceğiz.
Ay, İki tane ahşabı birleştiremeyecek miyim canım? Ben koskoca bir polis memuruyum. Bunu mu yapamayacağım? Bunlar da... Peki, ben arıyorum. Girin.
Merhaba efendim, mobilya marketinden geliyorum. Montaj servisi istemişsiniz.
Aa, evet lütfen. Aslında benim vaktim yok yani. Yoksa kendim yapardım. Vaktim olsaydı ben kendim hallederdim.
Bayağı <laughs> bir yol kat etmiş görünüyorsunuz zaten.
Oo, dolabın parçalarıyla yatak yapmaya çalışmışsınız. Yatağın parçalarıyla da dolap. Şimdi hallediyorum.
Evet, işte gardırobunuz ve yatağınız hazır efendim.
O harika, o zaman artık yatağımı serebilirim.
Ben yardım edeyim size. Gardırobunuza da kıyafetinizi bu şekilde yerleştirdim efendim. Siz kendinizi düzeltirsiniz. Size iyi günler dilerim efendim. Güle güle kullanın.
Bak Nick, böylesi daha iyi oldu. Şimdi sadece bunları şu paravanın arkasına yerleştirmek kaldı. Haklısın Judy. Eminim bundan sonra artık belim ağrımayacak.